Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Game Garage'ın Phantom yedi A oyuncu bilgisayarını inceleyeceğiz.
Evet, büyük bir kasa ofisimize geldi Recep. Beraberinde parçalar, bileşenler geldi. Hemen test edip önce oyun performansına baktık. Ardından da bu sistemin özelliklerini tabii ki sizler için yakından inceledik.
Evet, doğrudan oyun performansına giriş yapalım o zaman. Apex Legends ile başlıyoruz. dört K çözünürlükte en yüksek ayarlarda, yani Very High'da test ettik.
Minimumda seksen dokuz, ortalama yüz yirmi sekiz, maksimum yüz kırk dört ve yüzde bir F P S seksen yedi, binde bir F P S yetmiş beş oldu. yüzde bir binde bir F P S bu oyunu oynarken hiçbir takılma olmadığını gösteriyor. Peki nasıl gösteriyor diyenler için de yüzde bir binde bir videomuz var. Lütfen onu izleyin. Halen daha Türkiye'de bu yüzde bir binde bir öğrenmesi gereken bence milyonlar var Recep. Çünkü oyunlarda nasıl akıcı olduğunu bu videoyu izlerlerse daha iyi anlayacaklar.
En önemli kriterlerden bir tanesi oyun performansı söz konusu olduğunda kullanıcıların en çok şikayetçi olduğu konulardan bir tanesi F P S düşmesi, anlık F P S düşmesi. Bu yüzde bir ve binde bir değerler bize bu konuda daha iyi bilgi veriyor.
Aynı zamanda C S G O'da da test ettik. Klasik oyunlarımızdan bir tanesi dört K en yüksek ayarlarda minimum yüz doksan, ortalama iki yüz doksan üç, maksimum yedi yüz doksan sekiz F P S verdi. Burada bin seksen p değil, bin dört yüz kırk p değil, dört K'da test ettiğimiz dikkatinizi çekmiştir. Zaten konfigürasyonu duyduğunuz zaman daha iyi anlayacaksınız.
Evet, dört K en yüksek ayarda iki yüz doksan üç ortalama F P S alıyorsak daha düşük çözünürlüklerde ve daha düşük ayarlarda daha yüksek F P S alacağınızı zaten tahmin edebilirsiniz.
yüzde bir F P S'miz yüz kırk bir, binde bir F P S'miz yirmi dokuz olmuş. Yani yüz kırk dört hertzlik bir monitörle oynadığın zaman Recep, en düşük yüzde birlik F P S'de bile o yüz kırk dördün tam tadını çıkartabiliyorsun.
Sıcaklıklara baktığımızda ekran kartı sıcaklığı bu test esnasında en fazla yetmiş altı dereceye, işlemci sıcaklığı da en fazla altmış beş dereceye ulaştı.
Death Stranding testiyle üç A bir oyunun grafiklerine bakalım dedik ve D L S S ayarını Quality yani kaliteye getirdik. Bu Nvidia'nın özellikle yeni nesil teknolojilerinden bir tanesi ve Death Stranding'de bu teknolojinin en son sürümünden faydalanıyor.
Evet, dört K çözünürlükte test ettik ve minimum doksan beş, ortalama yüz on yedi F P S elde ettik.
Maksimum yüz otuz sekiz olurken yüzde bir F P S'miz doksan yedi oldu, binde bir F P S'miz de seksen üç oldu. Ekran kartı sıcaklığımız ve işlemci sıcaklığımız bu testte hiç değişmedi.
Ve daha önceki özellikle inceleme videolarında gelen yorumlara istinaden tabii ki World of Tanks testimizi tekrarladık. Hem bin dört yüz kırk p hem dört K'da yaptık.
bin dört yüz kırk p'de minimum yüz elli sekiz, ortalama iki yüz otuz beş, maksimumda ise dört yüz seksen dört F P S'ye ulaştık.
yüzde bir F P S'miz yüz kırk sekiz, binde bir F P S'miz yüz yedi oldu. dört K testinde de sonuçlar çok iyiydi. Minimum seksen yedi, ortalama yüz yirmi dört, maksimum yüz doksan yedi F P S alırken yüzde birde seksen beş, binde birde yetmiş F P S elde ettik.
Evet Ali, artık dört K Ultra ayarlarda yüz yirmi F P S'yi görebiliyoruz R T X üç bin serisi sayesinde.
Kesinlikle muazzam değerler. World of Tanks tabii ki çok düşük sistem gereksinimleriyle oynayabileceğiniz bir oyun ama oyunun grafiklerini açtığınız zaman arada resmen on yıllık bir grafik fark oluyor Recep. Bu oyunu yedi yüz yirmi p'de ya da dört K'da oynamak arasında ya da grafikleri kısmakla açmak arasında iki tane birbirinden çok farklı oyun gibi fark var. Sanki bir tanesi Microsoft'un doksan dokuzda, pardon hani iki bin dokuzda çıkarttığı bir tane oyun. Sanki diğeri de gerçekten iki bin yirmi oyunu oluyor.
Kesinlikle aradaki fark devasa. Mount and Blade iki Bannerlord ile devam ediyoruz. dört K en yüksek ayarlarda test ettik. Minimum seksen dört, ortalama yüz sekiz, maksimum yüz otuz yedi F P S'ye ulaştık.
yüzde bir F P S'ye bakıyorum Recep, seksen beş, binde bir altmış. Mount and Blade iki Bannerlord halen geliştirme aşamasında. Halen tam sürüm değil ama bizim oynamamıza engel değil. Tam gaz oynamaya devam ediyoruz. Çok güzel değerler vermiş. Bir de P U B G'ye bakalım dedik. Bir bin dört yüz kırk p performansında ortalama yine yüz kırk dört hertzlik bir monitörle iyi gider mi diye ve ortalama yüz otuz üç F P S'yi gördük. Yani gider.
Bu da tabii ki ultra ayarlarda, yani tam yüz kırk dört F P S'ye ulaşmak için on F P S daha fazlası için ultra oynamak zorunda değilsiniz. Ayarları bir kademe kısmanız yeterli.
Evet, zaten minimumda seksen altı, maksimumda yüz doksan sekiz F P S almış Recep. yüzde bir F P S'ye bakıyorum seksen iki, binde bir F P S bile otuz altı. P U B G'de bin dört yüz kırk p'de hiçbir şekilde takılmıyor. dört K'ya geçtiğimiz zaman da bu durum değişmiyor. dört K'da minimum otuz dört, ortalama yüz on iki F P S alırken maksimum yüz otuz dokuz F P S alıyoruz. Ama yüzde bir F P S'miz seksen üç, binde bir F P S'miz otuz iki, yani yüzde bir binde bir inanılmaz şekilde tutarlı burada.
Kesinlikle oyun da son zamanlarda epey güncelleme aldı Ali. Artık çok daha stabil çalışıyor. Bunu da testlerde zaten görüyoruz.
Bir de iyice zorlayalım dedik. Red Dead Redemption iki. Yani böyle bir ekran kartına sahip sistem aldıktan sonra oynayacağınızı tahmin ettiğimiz oyunlardan bir tanesi. Pek çok oyuncunun G T A beş gibi içinde kalan, açık dünyada böyle rahatça gezebildikleri ama western tadında ve sinematik lezzetlere sahip muazzam bir oyun.
Evet, bu oyunda ultra ayarlarda oynamak lazım. bin dört yüz kırk p Ultra'da minimum otuz iki, ortalama doksan altı, maksimum yüz otuz iki F P S'ye ulaştık.
dört K'da da minimum otuz bir, ortalama altmış dört ve maksimum yüz üç F P S elde ettik. Tabii ki dört K Ultra'da bu oyunun grafikleri apayrı bir seviyeye doğru geçiş yapıyor. Oradaki efektler, özellikle oyunun dünyasının ne kadar canlı ve animasyonların ne kadar güzel olduğunu da tam tadını çıkartarak görebiliyorsunuz. Sıcaklık değerlerini genel olarak değerlendirecek olursak Recep, yetmiş altı yetmiş üç derece civarında ekran kartı sıcaklıkları ve işlemcide de baktığımız zaman altmış altmış beş, yerine göre de maksimumda yetmiş yedi dereceye kadar uzandığını görebiliyoruz. Ama ortalamalar genelde altmış yetmiş derece arasında geçiyor.
E, ve de çok çekirdekli bir işlemci kullanıyoruz.
Kesinlikle on iki çekirdekli bir işlemci, aynı zamanda Ali'nin bilgisayarında da aynı işlemci mevcut.
Evet, üç bin dokuz yüz X işlemci pek çok kullanıcının böyle çok heveslendiği, çok sevdiği, beğendiği bir işlemci oldu. Benim de sistemimde yıllar sonra o i beşten geçtikten sonra ilaç gibi gelen gerçekten o çekirdek sayısıyla ve özellikle yüksek frekansıyla güzel bir işlemciydi. Ama bu işlemcinin yanına koyduğun soğutma da önemli Recep. Burada bizim test ettiğimiz sistemde Cooler Master Master Liquid M L iki yüz kırk L V iki yani ikinci sürüm kullanıldı. Bu ikinci sürüm soğutmayı özellikle tavsiye ediyoruz. Çağan'ın incelemesinde de söylediğimiz gibi sızdırmazlığı, sessizliği, pompadaki daha önceki özellikle kullanıcıların şikayet ettiği noktaların giderilmesiyle çok iyi bir soğutma oldu. Bu bağlamda bu işlemci ve soğutma ikilisi zaten incelemelerde ve kendi kullanımımızda tavsiye ettiğimiz bir ikiliydi.
Evet, böyle bir işlemci için uygun olmuş açıkçası on iki çekirdekli bir işlemci ve yüksek T D P değerine sahip.
Sistemde kullanılan anakarta baktığımız zaman Asus'un TUF X beş yüz yetmiş Plus modeli olduğunu görüyoruz. tuf Gaming olarak geçiyor. Şimdi TUF ibaresini duyunca bazı oyuncular soruyor Recep, TUF ısınmıyor muydu diye. Onu da bir açıklayalım istersen.
Ali, bu anakart olduğundan dolayı anakartlarda zaten genel olarak devasa bir ısınma sorunu söz konusu değil. Fakat TUF ekran kartları söz konusu olduğunda da Asus TUF ekran kartı soğutmasını tamamen yeniledi.
Şimdi kavramlar birbirine karıştırılıyor. Daha önce çıkan bir ekran kartı serisindeki sıcaklıklar biraz daha yüksekti. O yüzden anakartta da TUF olunca bu sorular soruldu. Ama anakart ile zaten bir alakası yok. Tasarım olarak bunlar ortak bir ürün ailesi diyebiliriz. Daha fiyat performans ama oyuncu estetiğinden, oyuncu özelliklerinden de vazgeçmeyen anakartlar kullanılıyor. Buradaki anakartın özellikle çok güzel bir avantajı var. Gelecek işlemcileri de destekliyor.
Evet, Ryzen beş bin işlemcileri tek bir BIOS güncellemesiyle bu anakarta takabileceksiniz. En büyük avantajlardan bir tanesi yine P C I Express dört sıfır desteği de mevcut.
Ben üç bin dokuz yüz X işlemciye sahip olduktan sonra uzun süre beş bin serisine falan geçmeyi de düşünmem. Ama geçmeyi düşünecek olan kullanıcılar vardır. beş bin gelsin geçeyim. O aradaki zaman, o aradaki işlemci performansı benim için çok önemli diyenler yükseltme yapabileceklerinin farkında olsunlar. Zaten bu işlemcilerin halen daha üç bin serisinin önümüzdeki sene boyunca çok popüler olacağını da ben öngörebiliyorum. Çünkü yeni gelen parçaların hepsinin her an stoğu bulunmuyor Recep. Bunu da en iyi zaten ekran kartında görüyoruz.
Kesinlikle ufak bir ayrıntı daha eklemek istiyorum. Ryzen beş bin için BIOS güncellemesi beş yüz serisi anakartlara işlemcinin çıkışıyla birlikte hemen gelecek. dört yüz serisi anakartlar ise Ocak iki bin yirmi biri beklemek zorunda.
Evet, biraz bekleme var. Bir de o güncellemeyi yapabileceğim bazı anakartlarda çok kolay güncelleme seçeneği sunuluyor. Bazı anakartlarda güncellemek daha zor. Bir de anakartların üst seviye modellerine güncellemeler tahmin edeceğiniz üzere bazen daha önce verilebiliyor. Asus burada genel olarak ben anakartlarıma genel güncelleme vereceğim dedi. Orada bir çıkış takvimiyle ilgili detay açıklamada bulunmadı. Ben sadece bunu ek bir bilgi olsun diye söylüyorum. Genelde tecrübeye dayalı bir bilgi yani Recep.
Anakartın üstünde aynı zamanda iki adet M iki yuvası mevcut. Bu sayede depolama seçeneklerimiz de geniş oluyor. Buna ek olarak arkada üç tane U S B on gigabit portumuz var. Bunlardan iki tanesi tip A, bir tanesi ise tip C standardında.
Tip C standartındaki kablolar da gün geçtikçe yaygınlaşıyor Recep. Tip C'den Tip C'ye kablosu olan bir kullanıcı bununla da güç aktarımı, veri aktarımı yapabilir. Aynı zamanda normal tip A'larda on gigabit gerçekten önemli. Hızlı dosya aktarmak istediğinde değil bunları daha fazlasını bile arandığın durumlar olabiliyor.
Sistemde R T X üç bin ekran kartı olduğunu zaten oyun testlerinde söyledik. Bu inno üç D'nin iChill X dört modeli ekran kartı. Üzerinde üç adet fan var. Daha doğrusu dört adet fan var. üç adet büyük fan, bir tane fan da yandan üflüyor.
Evet. Evet, yani bunun X üç modeli var. üç fanlı, bir de X dört modelini yapıp abartıp dört tane fan koymuşlar. E bunun soğutmaya etkisini görüyoruz. G P U sıcaklığı baktığımız zaman otomatik fan ayarlarında olmasına karşın yetmiş altı dereceyi hedeflemiş. Yani yetmiş altı yetmiş dört dereceden neredeyse hiç sapmamış Recep.
Kesinlikle öyle, ekran kartının serin çalıştığını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Şimdi yetmiş altı derece serin dediğimiz zaman şaşıranlar oluyor. Biz bunu yetmiş altı derece serindir şeklinde aslında söylemiyoruz. yetmiş altı dereceye bu programlanmış bir kart ve de fan ayarlarını sona kadar getirmeden yetmiş altı dereceye soğutuyor. Yani oradaki afterburner değerleriyle ve istatistik tönleriyle gösterdiğimiz değerlerle oyun testlerinde siz aslında fan devrinde görüyorsunuz. Fan devri orada bakın yüzde yüz mü, yüzde elli mi, yüzde yirmi mi? Yani fan devri yüke göre değiştiği için buradaki durumda buna uygun olarak değişiyor ve sıcaklık yorumlamasını artık buna göre yapmanız gerekiyor. Bundan on yıl önceki ekran kartlarında yaptığımız test değerlendirmelerini artık o şekilde yapamıyoruz.
Ekran kartı da sistemle uyumlu oluyor Ali. P C I Express dört sıfır ekran kartı, P C I Express dört sıfır anakart uyum içinde çalışıyorlar.
Evet.
Aynı zamanda zaten dört K performansını da görmüş olduk.
Evet.
R T X üç bin incelemesinde daha da detaylı bilgi alabilirsiniz. Çok da fazla anlatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
üç bin seksen Recep rüya kartlardan bir tanesi. Ama şunu söyleyelim, P C I Express üç sıfır bir anakartı takamaz mısınız? Takarsınız. P C I Express dört sıfırda uyum sadece aslında psikolojik mi diyelim, hızın maksimum olmasını da diyelim. Yeni nesil bir teknoloji var. Yeni nesil teknolojiyi destekleyen bir ekran kartı anakart ikilisi var. Ama dediğimiz gibi P C I Express geriye dönük olarak uyumlu bir standart. Yani bu kartı alıp da kendi sisteminize takmayı düşünüyorsanız da bilginiz olsun, takabilirsiniz. O noktada problem yok. Fakat dediğim gibi geleceğe dönük güncel bir sistem olması insanı rahatlatıyor. Bu noktada ekstradan kullanılan RAM'ler ve S S D de önemli Recep.
Evet Ali, Ryzen sistemlerde RAM frekansının yüksek olması bize bir avantaj sağlıyor. Burada da Crucial'ın ballistix model üç bin iki yüz megahertz frekansında çalışan bellekleri kullanılmış. Bunlar iki adet modül, bu sayede çift kanal olarak çalışıyor. Toplamda bize otuz iki gigabayt kapasite geliyor.
Bunların C L değerleri on altı. Özellikle C L değeriyle frekans arasında da çok soru soruluyor. Burada üç bin altı yüz megahertzlik RAM'leri de sistemin özelleştirme sayfasına seçme imkanınız var. Aynı şekilde tek modül, çift modül seçenekleri de var. Ama C L on altı üç bin iki yüz megahertz belleklerin Recep fiyat ve performansları çok iyi. Yani baktığın zaman üç bin altı yüzün ötesine çıkabileceğin aslında bazı bellekler de var. Ama bir yerden sonra A M D'nin oradaki Infinity Fabric olsun, diğer cache'leri olsun, diğer ara birimleri olsun faydalanmayı bırakıyor. Yani en fazla üç bin altı yüze kadar çıkmanızı tavsiye ederim. üç bin iki yüzü de kendim de kullanıyorum. Ama on altı gigabayt RAM Aslında mesela iş yapacaksanız bir yerden sonra yeterli olmuyor.
Kesinlikle.
otuz iki gigabayt RAM'e doğru, hatta altmış dört gigabayt RAM'e doğru bakmaya ihtiyaç duyabiliyorsunuz. Salt oyun için kullanacaksanız gayet yetiyor. Oyun yayın, oyun yayın, iş diye geçmeye başladığınız zaman RAM miktarını arttırmanızı tavsiye ediyorum. Hatta S S D miktarını da arttırmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü beş yüz on iki S S D ile artık, e, bir yere kadar yetebiliyor Recep.
Kesinlikle kullanıcılar özelleştirme sayfasında yine S S D'yi de değiştirebilirler.
Şimdi ben buradaki bazı seçeneklerden bahsetmek istiyorum. Burada Crucial'ın P iki beş yüz on iki gigabayt M iki S S D'sini kullandık. Bu hızlı bir S S D mi Recep? Öncelikle bunu test ettik mi? Ondan bahsedeyim.
Ali, tabii ki test ettik. iki bin üç yüz kırk üç megabayt saniye okuma ve bin sekiz yüz altmış yedi megabayt saniye yazma değerlerine ulaştık. Aynı zamanda yine Crucial'ın P beş S S D'sini şu anda ölüm testinde test ediyoruz ve S S D'ye bir petabyte veri yazdık. bir petabyte veri yazmamıza rağmen ve garantisinin üç yüz terabaytlık yazma garantisinin üç katına çıkmamıza rağmen S S D'de şu anda herhangi bir ölü blok mevcut değil.
Evet, bu P bir, P iki ya da P beş S S D'ler arasında tabii teknolojiler, performans, ömür olarak farklar var. Bunu söyleyelim. Ama Crucial'ın S S D'lerini de bir yandan test ediyoruz ve sistem toplamalarda kullanıyoruz. Kimisi hesaplı, eksileri belli, kimisinin de artıları çok güçlü, fiyatı ona göre artıyor.
Kesinlikle.
Bu da gayet güzel bir S S D. İsterseniz burada Samsung'un, Crucial'ın yine farklı S S D seçenekleri var. Seagate sabit disk ekleme seçeneğiniz var. Belleklerde Crucial Ballistix'in yanı sıra Corsair ve Kingston RAM seçenekleri var. R G B'lisi de var, L P X'i de var. Mesela L P X'te biraz daha low profile belleklerde fiyat kurtarabiliyorsun ama yine yüksek frekanslı bellek alabiliyorsun.
Evet.
Bazı kullanıcılar da R G B'siz olmaz abi diyor RAM'ler ve daha süslü olan modelleri seçiyor. Anakarta bakıyorum, Asus, M S I, BioStar seçenekleri var. İşlemciye bakıyorum, üç bin yedi yüz X ile üç bin dokuz yüz elli X arasında değiştirebiliyorsun ki üç bin dokuz yüz elli X'i de kullanıyoruz içeride.
Evet, üç bin dokuz yüz elli X'te üç bin serisindeki en üst seviye işlemci on altı çekirdekli.
Şimdi bir de ekran kartında özellikle stok meselelerine değinmek istiyorum. Nvidia'nın üç bin serisi ekran kartları çok güçlü ve geçtiğimiz nesle göre fiyatları çok iyi olduğu için üç bin doksanda da, üç bin seksende de, üç bin yetmişte de stok her zaman her yerde bulamıyorsun.
Evet.
Burada da hem burada inno üç D iChill modelleri üç X dört X sunuluyor, hem Palit'in farklı modelleri sunuluyor. Çünkü bu Game Garaj markası bir yandan da Exa, yani ana distribütör ile bağlantılı olduğu için stok erişimleri gayet güzel. Bu stok erişimini de bir avantaj olarak kullanmışlar. Asus'un orada R O G Strix model ekran kartında gördüm. üç bin doksan, üç bin seksen özelleştirme seçeneği var. Fakat hangisini stokta bulabilirsen şu an aslında çoğu kullanıcıya tavsiye ettiğim bir olay. Çünkü stoğu öbür türlü çok fazla beklemen gerekebiliyor.
Evet.
Normalde benim tavsiyem bellidir. Özellikle incelediğimiz hem sessizliğinden hem serinliğinden memnun olduğumuz kartları ön plana koyarız. Ama bu noktada diyorum ki buradaki ekran kartları seçiminde biraz daha esnek olduğumuz bir dönemdeyiz. Bunları bulabilmek bile büyük bir mesele oldu.
Evet.
Biraz kasadan ve soğutmadan da bahsedelim Ali. Öncelikle bu tarz hazır sistemlerde genelde kasa kalitesi biraz düşük oluyor ama bu sistemde gerçekten sacları kalın güzel bir kasa kullanılmış.
Doğru.
Öte yandan kasada benim fikrimce biraz fazla <laughs> fan var.
Evet.
Önde dört adet fan var, arkada iki adet fan var, üstte de iki adet sıvı soğutmanın fanı olunca kasa içerisinde ekran kartı hariç toplamdaki fan sayısı sekize ulaşıyor.
Evet. Bazı kullanıcılar için Nirvana, sekiz tane fan onlar için çok büyük bir mutluluk sebebi.
Evet.
Çünkü kasanın soğutulabileceğinden emin olabiliyorlar. Ve içerisindeki çekirdek sayısına, çıkabileceği işlemci, ekran kartına baktığın zaman haksız da değiller. Ama biraz daha eskinin kasa tasarımlarında bu kadar çok fazla fan kullanılırdı. Biz yeni sistemlerde daha az fan ile daha iyi bir soğutma yakalamayı hedefliyorduk. Bunun eksi ne oluyor diyeceksiniz. Bir, fan maliyeti, iki ses seviyesi.
Evet, sistem Ali boşta otuz altı nokta sekiz desibel ile çalışıyor. Yükte biraz sesli çalıştığını söyleyebilirim. kırk iki desibelin üstüne çıkıyor ve ses yapmaya başlıyor.
kırk iki desibel, kırk bir desibel ya da otuz dokuz desibel arasında katlanarak fark artıyor. Yani bir desibel fark nedir demeyin. Aslında desibeller yukarıya doğru çıktıkça sesin seviyesi de böyle daha geniş bir şekilde, konik bir şekilde artıyor diyebiliriz. E bu ses seviyesi kasa özellikle masanın altında ya da normal sağlıklı bir mesafede ise genel olarak çok rahatsız edici. Çoğu kullanıcının sistemi de bundan daha gürültülü çalışıyor. İçerisinde iki fan ile bundan daha gürültülü çalışan sistemi olan kullanıcılarla tanıştım örneğin.
Var.
Var, var olduğunu da biliyorsun. Bunun sebebi fan ayarlarını yapmamalarından kaynaklanıyor. Bizim abartımız değil, fan ayarları işte o kadar büyük bir rol oynuyor. Bu sistemde de fan ayarlarıyla oynayabilirsiniz.
Evet, bunun için Asus'un A I Suite yazılımı var. A I Suite'in içerisinde de daha önce video rehberini hazırladığımız Fan Expert özelliği var. Fan Expert altından fanları ayarlayabilirsiniz.
Fan Expert'in iki önceki sürümünde çok feci sinir olmuştuk. Sürümlerden bir tanesi sorunlu çıkmıştı. Hiçbir fan ayarı yapamamıştık. Ama en son sürümde böyle bir sorun yok. Bunu düzelttiler. Şu an gayet rahat bir şekilde bütün sistemlerimizde kullanıyoruz. Onu da söyleyeyim kullanıcılara. Her şey her sürümde mükemmel mi? Hayır. Arada bazı sürümlerde insanı sinir eden hatalar oluyor. Biz onları devamlı yaşıyoruz. Technopat Sosyal'de de yanıtlıyoruz. Ama şu an bu sistemi test ederken ciddi kritik problemiyle karşılaşmadık. Sistem gayet güzel çalıştı. Hatta bu sistem ile dört K televizyon testi, diğer oyun testleri çok farklı şeyler. Yani her an elimizin altında üç bin seksen hazır toplu bir sistem olarak testler boyunca diğer çekimlerimizde bu kasadan çok fazla yararlandık.
Kesinlikle Samsung dört K T V'ye bağladık ve R T X üç bin serisinin H D M I iki nokta bir çıkışı sayesinde dört K T V'ye yüz yirmi hertz görüntü aktarabildik dört K çözünürlükte H D R'da dahil.
H D M I iki nokta bir desteğinin ne kadar önemli olduğunu burada görüyoruz. Aslında DisplayPort üzerinden daha önceki sürümlerde yine yüksek bitrate aktarıyorduk ama H D M I dört sertifikasyon biraz geç geldi, üç bin serisine kaldı. Bir de bu üç bin seksen ekran kartlarında H iki yüz altmış dört encode decode, H iki yüz altmış beş encode decode ve yeni olan A V bir kodeğinde de decode yani çözümleme desteği sunuluyor. Bu sayede video dosyalarını açarken ya da kodlarken Nvidia'nın kendi encoder hizmetinden de faydalanabiliyorsunuz ama bunu işlemciyle yapmak bazı durumlarda daha yüksek kalite getiriyor. Bazı durumlarda ekran kartıyla yapmak size çok büyük zaman ve de watt performans kurtarıyor. Watt performans demişken güç kaynağına geçelim hocam.
Ali, cihazın içerisinde Micronics güç kaynağı mevcut. Ben bunu araştırdım. bin dokuz
Evet, soracak kullanıcılar ya Micronics abi siz ne kullanıyorsunuz? Bak şimdi Zalman, F S P, Cougar, Cooler Master seçeneği var. Technopat, Corsair, Cooler Master çok sık kullanır. F S P'de arada kullanmışlığı vardır.
Evet. Kesinlikle öyle. Micronics yeni tanıştığımız bir marka. Kore üretimi ki zaten Güney Kore'den gelen ürünlerin kalitesini genel olarak biliyoruz.
Evet.
Samsung Güney Kore'den gelen bir firma, L G Güney Kore'den gelen bir firma.
Öyle.
Kore'den gelen ürünler genel olarak yüksek kalitede oluyor. Bu da bir istisna değil Ali. sekiz Plus bronz sertifikalı bin watt güç sağlayan bir güç kaynağı. Aynı zamanda çok güzel bir özelliğini keşfettim.
Hı.
Sistemi kapattıktan sonra güç kaynağı sistem aşırı ısından dolayı, fazla yük altında olduğundan dolayı kendini soğutmak için fanını bir süre çalıştırmaya devam ediyor.
Hmm. Şimdi bu genelde bizim laptoplarda bir tavsiyemizdi. Sistemi biraz soğuttuktan sonra kapatın ki lehimler atmasın, başka bir arıza ile karşılaşmayın diyorduk. Güç kaynağına otomatik özellik olarak eklenmiş. Bu arada Güney Kore kalitelidir diyorsun ama bundan on sene önce insanlar çok itiraz ediyordu. <laughs> iki bin on yılında ben Güney Kore'den bak gelen elektronik mal kaliteli dediğim zaman insanlar böyle bakıyordu. Yani Çin malından farksız görülüyordu ama üretim maliyetleri çok farklı, fabrikalar farklı. Tayvan'la Çin'in bazı fabrikalar arasında nasıl üretim farkı varsa, Çin'in de bölge bölge üretim kapasiteleri ve üretim kaliteleri farklıysa Güney Kore'deki üretim kapasitesi ve kalitesi de farklı. Ama Zalman, F S P, Cougar, Cooler Master ben bunu tanımıyorum, bunları alacağım derseniz onları da seçebilirsiniz ama biz denedik ve bu güç kaynağından da memnun kaldık. Şaşırtıcı Recep, güzel. Arada yeni markaların da distribütöre gelmesi ihtiyacı karşılamak için iyi oluyor. Çünkü Covid salgını döneminde tedarik sorunları çok büyük oldu. Ee, çok fazla baş gösterdi. O yüzden yeni markalara daha açık olduğumuz bir dönemdeyiz. Açık söylemek gerekiyor. Her an her markadan istediğin ürünü bulabilme maalesef mümkün değil.
Kesinlikle. Bu arada sertifikasını da kontrol ettik. plug load solutions nokta com'a girip sekiz Plus sertifikasını da kendiniz görebilirsiniz. Aynı zamanda tüm Rhineland gibi Almanlar tarafından da sertifikalandırılmış bir güç kaynağı.
Yani gönlümüz ferah diyebiliriz. Bu sistemde kullandığımız parçalardan, daha doğrusu bu sistemde Game Garage'ın kullandığı, bizim de test ettiğimiz parçalardan memnun kaldık. O kadar çok sistem topladık ki artık <laughs> kullandığımız parçalardan diye ağzıma alışkanlık oldu Recep. Ama Game Garaj Phantom yedi A özelleştirilebilmesiyle güzel bir sistem. Şu an bizim test ettiğimiz konfigürasyonun video tarihindeki maliyeti on dokuz bin otuz dokuz T L. Gayet doğal üç bin seksen ekran kartı ve üç bin dokuz yüz X'li bir sistemden bahsediyoruz. üç bin doksan ekran kartı da seçebilirsiniz. üç bin dokuz yüz elli X işlemci de seçebilirsiniz. RAM'i de arttırabilirsiniz. S S D'yi de arttırabilirsiniz. Maliyet gidiyor. Artık üst seviye sistemlerde kırk bin elli bin demek hiç abartı bir tutar olmamaya başladı. Bu arada onun fiyatına bakmadım. Maksimum <laughs> konfigürasyonun fiyatına bakanlar söyleyebilirler aşağıda. Ama bakmadan tahmin edebiliyorum yani.
Evet, son olarak bir de tabii estetik kısmı var. Sistem R G B açısından zengin. Aynı zamanda RAM'lerin dahi R G B'si mevcut. Yine sıvı soğutmanın üstünde R G B'ler mevcut. Bir de tabii kasayı açtığınız zaman eğer açacaksanız içerisinde bir R G B kontrol ünitesi var. Oradan R G B ayarlarını yapabilirsiniz sıvı soğutmanın.
E, bu kadar güçlü bir sistem olduktan sonra ışıklandırıp göstermek isteyenler için güzel Recep.
E, hazır toplanmış sistem seçeneği isteyenler için gayet iyi. Dediğim gibi markalı, garantili, kapalı kasa kullanmak isteyen kullanıcılar için bunlar iyi seçenekler. Kendisi toplamak isteyenler zaten diyoruz her zaman parçalı toplayabilir ama markalı sistemler piyasada özellikle tedarik sorunu varken, üç binli ekran kartlarını bulmak daha zorken birincisi sana o parçalara erişim imkanı veriyor. İkincisi bütün sistemin üzerine Game Garage'ın kendi burada yaptığı indirimler ya da avantajlar var. Bunu garantili dediğim gibi paket bir ürün olarak satıyorlar. Klasik aşağıda gelecek yorumları tahmin ettiğim için A, B, o seçenek, bu seçenek, bunları da özellikle bir özetleyeyim istedim. Sen ne düşünüyorsun peki?
Ali, genel olarak sistemin performansı güzel. İleriye dönük olması hoş. Ryzen beş bin işlemcileri destekliyor. P C I Express dört sıfır desteği var. Biraz daha fan ayarı yapılarak güzel bir şekilde keyifle kullanılabilir.
Yani hafif bir ayar lazım diyorsun. Onun dışında gayet güzel bir sistem olmuş. Bu sistemi dediğimiz gibi illaki on dokuz yirmi bin liralık sistem fiyatlarını çıkarmanıza gerek yok. İçerisindeki anakartı, işlemciyi, ekran kartını çok daha alt sürümlere doğru da değiştirebiliyorsunuz. Yani Phantom yedi A özelleştirilebilir bir kasa ve sistem olarak tasarlanmış ve üç bin yedi yüz X'ten üç bin dokuz yüz elli X'e kadar işlemciler ve ekran kartını da üç bin doksana kadar çıkan ekran kartı seçenekleriyle gayet güçlü bir sistem.
Evet, dilerseniz ileride kendiniz dahi üç bin doksanı takabilirsiniz. Güç kaynağı da bunu kaldırabilecek kapasitede.
E, bin watt'ı aldıktan sonra bayağı uzun süre kullanıyorsun Recep. Onun bir gönül ferahlığı var. Onu da rahatlıkla söyleyebilirim. Sizin soru ve yorumlarınız varsa lütfen bize aşağıda iletin, paylaşın diyoruz.
Evet, sizler birlikte Game Garage'ın Phantom yedi A hazır masaüstü bilgisayarını inceledik. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.